Emekliler üzerinden iktidara yüklendi. Emeklilere yapılan zam oranı adil bir paylaşım değil dedi.
Adam yıllarca Bağkur ödemiş, S S K ödemiş ama geldiği nokta aldığı rakam yedi bin beş yüz lira. Bu adil bir paylaşım değil.
Türkiye İstatistik Kurumu memur ve emeklinin zam oranını belirleyecek olan iki bin yirmi üçün son enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde otuz yedi nokta beş, memur ve memur emeklilerinin ise yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oldu. yedi bin beş yüz lira alan S S K ve Bağkur emeklisinin zamlarla birlikte yeni maaşı on bin üç yüz on iki lira olacak. En düşük memur emekli aylığı ise dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı liradan on dört bin yedi yüz kırk liraya yükselecek. Saadet Partisi Isparta İl Başkanı Yaşar Gürtoklu da emeklilere yapılan yüzde otuz yedi nokta beş zam oranı üzerinden iktidarı eleştirdi. İl Başkanı Gürtoklu, memur ve memur emeklisine yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında zam yapılırken S S K ve Bağkur emeklisine yüzde otuz yedi oranında zam yapılmasının adaletsizlik olduğunu söyledi.
Emekli zaten şu anda bitmiş durumda. Nasıl bitmiş durumda? Şimdi geçen yıl Temmuz ayında kök maaşlarına yapılan zamla birlikte hiç zam almadan e, altı ayı geçirdi emeklilerimiz. Şu anda yine en düşük kök maaş olan Tarım Bağ Kurulusu bir kardeşimiz beş bin beş yüz lira kök maaşı, yüzde otuz yedi nokta elli beşi eklediğim zaman yedi bin beş yüz altmış beş lira maaş ediyor artışla. Yani altmış beş lira zam almış olacak. Şu anda emekli. En düşük emekli maaşı, yani kök aylığına baktığımız zaman eğer bu kök aylıkları düzeltilmezse hiçbir anlam ifade etmiyor. Yine yedi bin beş yüz almaya birçok emeklimiz ya da sekiz bin beş yüz almaya talim edecek gibi görünüyor. Bir ikinci husus da memur ve memur emeklisine yüzde kırk dokuz olurken Bağkur ve işçi emeklisine yüzde otuz yedide kaldı. Bu da bir adaletsizlik değil mi? Burada nerede adalet, nasıl bir adil bir, e, zam oranı oluyor? Bunu da anlamış değiliz.
En düşük emekli maaşı yerine vatandaşın ödediği prim ya da çalıştığı gün kadar emekli maaşı verilmesi gerektiğini söyleyen İl Başkanı Gürtoklu, kök maaşı beş bin beş yüz lira olan emekli bu zam oranıyla yedi bin beş yüz altmış beş lira alacak. Peki bir emekli maaşıyla nasıl geçinilebilir diye sordu.
En düşük emekli maaşı yerine insanların ödediği prime göre ya da çalıştığı yıla göre emekli yapsınlar. Herkes hakkını alsın. Yoksa işte yok en düşük emekli maaşı, ondan sonra devlet tamamlamasın, bir kere yapılsın.
Eşit oranda zam verilirse bunda bir sıkıntı olmaz. Şu anda e, memur, memur emeklisi bir kardeşimizle Bağkur ve işçi emeklisi kardeşimiz arasındaki makas açılmış durumda yani. Bu da ileride insanları e, sıkıntıya sokacak durumda ve ki zaten şu durumda yedi bin beş yüz altmış beş lirayla nasıl geçinecek? Kök maaşı beş bin beş yüz lira olan bir emeklimizin alacağı zam altmış beş lira sadece. E, otuz yedi nokta elli beş lira olan e, zam ücretiyle. İnşallah yetkililer bu konuya e, el atarlar ve herkesin adil bir şekilde paylaşımından faydalanır ve herkes hak ettiği şekilde ödediği prime göre, yatırdığı prime göre emek adam yıllarca Bağkur ödemiş, S S K ödemiş ama geldiği nokta aldığı rakam yedi bin beş yüz lira. Bu adil bir paylaşım değil.